Herkese merhaba. Su içmiyorum ama günde çok fazla sıvı tüketiyorum diyenleri çok duyuyorum. Kötü haber şu ki hiçbir sıvı suyun yerini tutmuyor. Neden mi? Çünkü su kan hacmimizi arttırıyor. Hücrelerimizin ihtiyacı olan besin ve oksijenin hızlı bir şekilde hücrelerimize gelmesini sağlıyor. Vücut ısımızı dengeliyor. Stresle baş etmemize yardımcı oluyor. Metabolizmamızı hızlandırıyor. Vücuttan ödemin atılmasını sağlıyor. Kabızlık gibi bağırsak problemlerinin giderilmesine yardımcı oluyor. Bizi böbrek rahatsızlıklarından koruyor, cilt sağlığını koruyor ve vücudumuzun nem dengesinin korunmasında yardımcı oluyor. Egzersiz yaparken gelişen kasılma ve krampların giderilmesine yardımcı oluyor. Reflü ve gastrit gibi mide problemlerimize iyi geliyor. Grip gibi bulaşıcı hastalıklarda vücudumuzun direncini destekliyor. Vücudumuzdaki toksinlerin ter ve idrarla atılmasını sağlıyor. Emzirme döneminde anne sütünü arttırıyor. Evet, suyun önemi say say bitmez. Peki günlük olarak ne kadar su tüketmemiz gerekiyor? Yetişkin sağlıklı bir insan günde en az 2-2,5 litre yani 8-10 bardak kadar su tüketmesi gerekiyor. Yaz aylarında hava sıcaklıklarının artmasıyla bu oran birazcık daha artış gösterebiliyor. Gün boyu su içmeyi unutup akşam olunca eyvah su içmeyi unuttum deyip hızlıca çok miktarda su içmeyi denersek olacak olan hızlıca tuvalete gitmek olacaktır. Çünkü böbrekler kendine gelen fazla suyu atmaya çalışacaktır. Doğru olan içmemiz gereken miktarı güne yaymaktır. Unutuyorum ya da tadı kötü geliyor diyenler için önerim su içmeyi hatırlatıcı telefon uygulamaları indirebilirsiniz ya da suyu masanıza ya da görebileceğiniz bir yere koyarak gördüğünüz her an yudum yudum suyunuzu içebilirsiniz. İçimi kolaylaştırmak için ise içeceğiniz suyun içerisine sevdiğiniz meyvelerden veya nane, tarçın gibi besinleri ekleyerek içimi kolaylaştırabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz? Su içmeyi unutmuyoruz.